Herkese selamlar. Bugün sizlerle balkabağı çorbası tarifi paylaşacağım. Lezzetli, sağlıklı, şahane bir çorba tarifi. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle tenceremi ocağa aldım. İçerisine 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Küçük küçük doğranmış bir adet kuru soğanı içerisine alıyorum ve soğanı 1 dakika kadar kavuruyorum. Soğanlar güzelce kavruldu. İçerisine 2 adet kabuğu soyulmuş, ince ince doğranmış havucu içerisine alıyorum. 2 adet patatesin de kabuğunu soydum ve küçük küçük kestim. İçerisine alıyorum. Güzelce hepsini kavuruyorum. Bu şekilde çorbamız daha da lezzetli olacaktır. 2 dakika kadar hepsini güzelce kavuruyorum. Daha sonra içerisine 2 diş küçük küçük kesilmiş sarımsağı da alıyorum. Sarımsaklarla beraber biraz daha kavuruyorum. Daha sonra 1 kilogram bal kabağını kabuğunu soydum. Fazla büyük olmayacak şekilde kestim. Çabuk pişsin diye. Şöyle biraz karıştırıyorum. Ve içerisine 8 su bardağı su ilave ediyorum. Kaynar su olacak. Kettle'da kaynattım ve üzerine ilave ediyorum. 2 su bardağı tavuk suyu veya et suyunu da içerisine ekliyoruz. Benim buzlukta olduğu için buz olacak şekilde ekledim. 1,5 tatlı kaşığı da tuzu ilave ediyorum. Biraz karıştırıyorum. Güzelce malzemeler birbirine girsin diye ve çorbamı kaynamaya bırakıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Güzelce yumuşayana kadar pişiriyorum. Ve çorbamı kontrol ediyorum. Kabaklar güzelce yumuşamış. Ve bu şekilde blenderla geçiyorum. Tamamen bütün malzemeler pürüzsüz olana kadar blenderdan geçiyorum. Güzelce yumuşadığı için zorlanmayacaktır. Çabuk pürüzsüz bir hale gelecektir. Bütün malzemeleri güzelce çektik blenderdan. Ve bu kadarı yeterli. İçerisine 1 su bardağı süt ilave ediyorum. Baharat olarak da 1 çay kaşığı zerdeçal, 1 çay kaşığı pul biberi de ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Damak zevkinize göre baharatlarını ilave edersiniz. Sosunu da hazırlayalım. Sosu için 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum tavamın içerisine. 2 yemek kaşığı unu da ilave ediyorum ve unun kokusu çıkana kadar güzelce kavuruyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Sos yapmak zorunda değilsiniz. Sadece daha lezzetli olması için, lezzetlendirmek için sos da yapıyoruz. Yapmak zorunda değilsiniz bu arada sosunu. İçerisine sosun un kavrulduktan sonra çorbanın kendisinden 2 kepçe ilave ediyorum sosun içerisine. Ve şöyle hemen bir tur karıştırıyorum. Ve hazırladığımız unlu sosu çorbanın içerisine ilave ediyorum.
Hemen hızlı bir şekilde güzelce çırpıcı ile çırpıyorum. İçerisinde dağılsın. Bu şekilde çorbamızı daha da lezzetlendirmiş olacağız. Güzelce karıştırdım ve 15 dakika daha çorbamı pişiriyorum. Daha sonra da servise alacağım. Şu anda kıvamı bu şekilde, biraz daha kaynadıktan sonra kıvamı daha koyu olacaktır. Çorbam hazır. Şöyle bir tur karıştırıyorum. 15 dakika daha kaynadı. Kıvamı bu şekilde, biraz dinlendikten sonra daha da kıvamı yoğunlaşacaktır. Altını kapatıyorum ve biraz dinlendikten sonra çorbamı servise alıyorum. Çorbam hazır, tam kıvamında oldu. Üzerine kuru nane de ekliyorum. Çok yakışacaktır. Harika bir çorba oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bugün sizlerle fırında tavuk kebap tarifi paylaşacağım. Yapımı oldukça kolay, bir o kadar da lezzetli. Hem davet sofralarına hem kendinize yapabileceğiniz harika bir ana yemek. Buyurun yapımına başlayalım. Kebabımız için gerekli malzemeler: 1 kilo tavuk pirzola kullanacağım. Şöyle göstermek istiyorum. Derili, kemikli, derisini ve kemiğini ayıracağım bu şekilde ve robottan geçireceğim. Sizleri hemen temizleyip robottan geçiriyorum ve sebzelerini hazırlıyorum. 2 adet yeşil biber, 2 adet kapya biber, 2 adet soğan, çeyrek demet maydanoz, 3 diş sarımsak kullanacağım sebze olarak. Hepsini aynı şekilde robottan geçireceğim. Hadi bakalım, siz de robottan geçirip hazırlıyorum. Hepsini hazırladım. Şöyle etimi göstermek istiyorum. Bu şekilde güzelce çektim robottan. Baharatlarını ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı olacak şekilde pul biber, karabiber, 7 tür baharatı, kekik ve kırmızı toz biberi ekledim. Baharatları açıklama kısmına da ekleyeceğim. Robottan geçirdiğim sebzeleri de üzerine hemen ekliyorum. Maydanozu küçük küçük kestim. Robottan geçirmedim, onu da söylemek istiyorum. O size kalmış. İsterseniz geçirin, istiyorsanız küçük küçük kesin. Üzerine bir tatlı kaşığı da biber salçasını ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı da sıvı yağ. Ve hepsini güzelce birbirine karıştırıyorum. Bütün malzemeleri güzelce karıştırın. Hatta istiyorsanız elinizle de yoğurabilirsiniz. Baharatlar güzelce her yere dağılsın diye bu şekilde iyice karıştırıyorum. Hem yapımı kolay hem de çok lezzetli oluyor. Bu şekilde mutlaka deneyin. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum. Çok sevineceğinizden eminim. Bu şekilde güzelce karıştırdım. Şöyle hemen toparlıyorum ve dolapta 1 saat dinlendiriyorum. Eğer zamanınız yoksa dinlendirmeden de direkt fırına verebilirsiniz. Ben 1 saat dolapta dinlendireceğim. Hadi bakalım dolaba. Dolapta 1 saat dinlendirdiğim etimi şöyle göstermek istiyorum. Hemen fırın tepsisine alıyorum. Fırın tepsisi, istediğiniz fırın tepsisini kullanabilirsiniz. Etimi hemen içerisine alıyorum. Tabanını yağlamadım bu arada. Onu da söylemek istiyorum.
Bütün etimi içerisine alıyorum. Ve güzelce eşit bir şekilde olacak şekilde böyle kalınlığı eşit olsun. Tepsinin her yerine yayacağım. Bu şekilde yavaş yavaş eşit olmasına dikkat edelim ki beraber pişsin, güzel pişsin hepsi. Kendime doğru döndüreyim hemen. Daha rahat oluyor bu şekilde. Ve hızlı hızlı canınızı sıkmak istemiyorum. O yüzden biraz hızlı hızlı burayı hızlandırdım sizin için. Ve güzelce üzerini de düzeltiyorum. Ve işte bu kadar. Hemen kesim kısmına geçiyorum. İstiyorsanız bıçakla da kesebilirsiniz. Ben spatula ile kestim, hiç sıkıntı olmuyor. 6 eşit dilime kesiyorum. İstiyorsanız da daha da küçük yapabilirsiniz. İstiyorsanız benim gibi 6 dilim yapabilirsiniz. Bu şekilde 6 dilime kesiyorum hepsini. Fırına vermeden önce mutlaka kesin. Üzerinde bu şekilde şekil veriyorum. Spatulanın uç kısmıyla, istiyorsanız kaşıkla da verebilirsiniz bu şekli. Bu şekilde güzelce üzerlerine kebap şeklimizi de veriyoruz. Aralardaki çizgiler birleşmesin diye fırına vermeden önce bir daha bıçakla geçebilirsiniz. Eğer gelir de birleşirlerse fırındayken mutlaka birbirinden keserek ayırın. Ve üzerine yağ serpiştiriyorum. Fırça yardımıyla da üzerine yağını sürebilirsiniz. Bu şekilde ben sprey yağdanlıkla üzerine yağ sıktım. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Hemen fırına gönderiyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişmeye gönderiyorum. Hadi bakalım fırına. Kebabım fırında güzelce pişiyor. Söylemek istediğim şu aradaki çizgiler gördüğünüz gibi birbirinden ayrılmış. Eğer ayrılmıyorsa fırındayken mutlaka aralarını çizin. Bu şekilde daha iyi pişecektir ve kebabım hazır. Hemen fırından alıyorum. Çok sıcak, elimden bırakıyorum. Yakından da size göstermek istiyorum. Bu şekilde şekli şahane oldu. Çok güzel de pişti. Hemen hiç beklettirmeden servis alıyorum kebabımı. Yanına soğan ve biber de közledim. İstiyorsanız siz de yanını közleyebilirsiniz. Lavaşların üzerine alıyorum kebabımı. Çok güzel görünüyor. Hem misafirlerimize hem kendimize yapabileceğimiz harika bir yemek. Şöyle döndürüp size güzelce göstermek istiyorum. Bugün sizlerle fırın sütlaç tarifi paylaşacağım. Yıllardır yaptığım harika bir fırın sütlaç tarifi. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle pirinçlerimizi haşlıyoruz. Bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde pirinç ve bir su bardağı sıcak suyu üzerine alıyorum. Biraz karıştırıyorum ve kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte kaynayana kadar pişiriyorum. 1 litre sütü de ocağa aldım. Altını kısıyorum.
Ve süt kaynayana kadar pirinçler haşlanacaktır. Şöyle arada pirinçleri karıştırıyorum. Kontrol ediyorum, pişmedi. Tekrar içerisine yarım su bardağı sıcak su alıyorum. Biraz karıştırıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Pirinçlerimi kontrol ediyorum. Şöyle güzelce pişmişler. Hemen biraz karıştırıyorum ve sütüm de hafiften kaynamaya başladı. İçerisine alıyorum pirinçleri. Güzelce şöyle tavamı sıyırıyorum. Sütüm kaynıyor, altını kısıyorum ve bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde toz şekeri içerisine alıyorum. Şeker eriyene kadar biraz karıştırıyorum ve ocağın altını kaldırmıyorum. Kısık ateşte bırakıyorum. Nişastasını hazırlayalım. Kıvamı için bir adet yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı mısır nişastasını içerisine alıyorum ve üzerine çeyrek çay bardağı su ilave ediyorum. Güzelce çırpıyorum. Başta nişasta top topu olacaktır. Biraz sertleşecektir. Yavaş yavaş karıştırdıkça açılacaktır. Bu şekilde iyice çırpıyorum yumurta sarısıyla beraber. Birbirine güzelce girene kadar, nişasta eriyene kadar iyice karıştırıp çırpıyorum. Çeyrek çay bardağı su kullandık. Onu da söylemek istiyorum özellikle. Bu şekilde güzelce çırpıyorum. Ocaktaki sütün yanına gidiyorum hemen. Güzelce sütü bir daha çırpıyorum. Şöyle karıştırıyorum. Çırpıcıyı hemen diğer elime alıyorum ve nişastayı yavaş yavaş ekleyerek karıştırıyorum. Karıştırmayı hiç bırakmadan yavaş yavaş nişastayı ekliyorum. Bu şekilde içindeki yumurta sarısı pişmeyecektir. Yavaş yavaş ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Nişastayı hızlıca eklemeyelim, içindeki yumurta sarısı pişmesin. O yüzden yavaş yavaş karıştırarak bütün nişastasını ekliyorum. Hepsini güzelce ekledim. Hemen çırpıcıyı sağ elime alıyorum ve hızlıca çırpıyorum. Bu şekilde karıştırıyorum kaynamaya başlayana kadar. Hafiften kaynamaya başladı. Bu şekilde gördüğünüz gibi fazla çok kaynatmayacağız çünkü. Karıştırıyorum, bir 20 saniye kadar daha karıştıracağım. Bu şekilde kaynıyor. 20 saniye kadar karıştırıyorum. Ve ocağın altına hemen kapatıyorum. Biraz daha karıştırıyorum. Ve sütlaç kaseleme doldurmaya götürüyorum hemen sütlacımı. Fırına ısıya dayanıklı kaseye doldurmanız yeterli olacaktır. Ben toprak kaselerini dolduracağım. Bir tane kasemi elime alıyorum ve 2 kepçe içerisine koyuyorum. Fazla doldurmuyorum. Birazcık eksik bırakıyorum. Hemen bir tane daha alıyorum.
Kullandığınız kaselere dikkat edelim. Isıya dayanıklı olsun. Herhangi fırında bir çatlama olmasın. Önemli olan odur. Toprak kaselerin tadı tabii ki ayrı ama yoksa da hiç sorun olmayacaktır. Bu şekilde hepsini doldurup hazırlıyorum ve tepsiye diziyorum. Altlarına soğuk su döküyorum. Yarısından birazcık daha eksik olacak şekilde suyumu ekliyorum. Ve bu şekilde yakından da göstermek istiyorum. Suyu bu kadar oldu. Ve önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında, fırının sadece üst katını açıyoruz. Altını çalıştırmıyoruz. Fırının üst katını çalıştırıyoruz. Bu şekilde sütlaçların üzeri kızarana kadar fırında bırakıyoruz. Altını kesinlikle çalıştırmıyoruz, alt katını. Sütlaçlarım hazır. Fırından alıyorum. Güzelce üzerleri kızardı. Bu şekilde yakından da göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde kızardılar. Hemen suyun içerisinden alıyorum. Tezgahın üzerine diziyorum. Sütlaçları soğumaya bırakıyorum. Biraz soğusun, servise alacağım. Ve sütlaçlarım hazır. Güzelce soğudu. Şöyle döndürüp size güzelliğini de göstermek istiyorum. Çok güzel oldular. Hemen elime bir tanesini de almak istiyorum. Kıvamını da size yakından göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Mutlaka deneyin. Deneyecek olanların da ayrıca yorumlarını bekliyorum. Gördüğünüz gibi içi çok güzel oldu. Böyle katı katı olmadı. Pirinçleri tam, yumuşaklığı çok güzel oldu. Mutlaka bu tarifi deneyin. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.